Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün P E S iki bin yirmi bir Mobil'de nelerin süresi bitecek, yarın neler gelecek, kulüp, kulüp selection oyuncuları neler, maksimum özellikleri, seviyeleri ne kadar, onları anlatacağım arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Bugün neler bitiyor? Öncelikle Match Day'ler, iki tane Match Day vardı biliyorsunuz. Bugün ikisi bitecek. Onlara gidip G P'lerinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Büyük finali seyret diyerekten. Maksimum otuz bin G P falan kazanırsınız. Etkinlik turları bitecek. Antrenör falan kasmayan arkadaşlarımız bitirmedilerse bugün bitecek o. Open Challenge'lar bitiyor. Superstar Challenge'lar bildiğiniz gibi bir tanesinden siyah top, diğer challenge'dan da efsane veriyordu. Aldıysanız karlı, kardasınız demektir. Bugün bunlar bitiyor arkadaşlar. Hemen diğerlerine geçelim. Box Draw'da ise bu ekranda gördüğünüz, e, Worldwide Box Draw'ı gelmesi düşünüyorum. Bunun, bunu bekliyorum açıkçası. Resmi bir açıklama yok. Konami de böyle bir şey açıklamadı ama bazı sitelerde, yabancı YouTuber, YouTube kanallarında bu şekilde gösteriliyor arkadaşlar. Yani beklenen Box Draw bu şekilde. Bir sonrakine geçelim. Yarın Monaco takımından Fabregas'ı verecek. Fabregas güzel bir orta saha oyuncusudur. Yarın bunu verecek. Perşembe günü ise Galatasaray'dan hangi oyuncunun geleceği bilinmiyor. Konami'de böyle bir açıklama yapılmadı. Hiçbir sitede de bulunmuyor şu an hangi oyuncuyu vereceği. Ben Falcao veya kaleci Muslera'yı vereceğini düşünüyorum. Sizler hangisinin geleceğini düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hemen uzatmadan diğerine geçelim. Yarın gelecek kulüp selection'lar. Yarın hangi kulüpler gelecek? Manchester City ve Tottenham kulüpleri gelecek. Güzel kulüpler. Bunlar geçen hafta açıklanmıştı ama yarın gelecek arkadaşlar. Bunlardan hangi oyuncular gelecek? Hemen onları da gösterelim. Manchester City'den Kevin De Bruyne doksan yedi genel derecesiyle gelecek. Çok güzel paslaşmaları, driblingi çok iyi sayılar bence. doksan üç dribling, doksan dokuz pas, doksan yedilik Agüero gelecek. doksan altılık Sterling gelecek. Ferran Torres, kaleci Ederson. Kalecisi olmayan arkadaşlar için Ederson güzel bir seçim olabilir. Ve stoperde Laporte var. Yine aynı şekilde Rodri var. Defansif orta saha. Ve stoperde Ake gelecek. Manchester City'den beklenen oyuncular bunlar. Açıklandı zaten arkadaşlar. Manchester City'den bunlar gelecek. Bir diğer kulüp selection takımı da Tottenham arkadaşlar. Tottenham'dan da Harry Kane, Ndombele, Davinson Sanchez, Son gelecek. Son'un normal kartı da doksan üç. Burada bu hafta gelecek özel kartı da doksan üç yapmışlar arkadaşlar. Ben Son'u bir doksan beş falan bekliyordum. Ama doksan üç olarak gelecek max seviyesi. Kalecisi olmayanlar için Hugo Lloris iyi bir seçenek olacaktır. Lloris güzel bir kalecidir. Stoper'de Eric Dier var.
Gene Højbjerg var orada. Ben istemiyorum açıkçası. Ben buradan Son ve Harry Kane var bende. Ndombele gelebilir. Güzel olur. Ve Musa Sissoko var son olarak arkadaşlar. Musa Sissoko da güzel bir topçudur. Umarım istediğiniz oyuncular gelir buradan. Ben Tottenham'dan açmak istemiyordum ama açacağım. Büyük ihtimalle açarım. Yarın da bunun hakkında top açılım videosu çekerim arkadaşlar. İzleyebilirsiniz kanalıma girip. Hemen bir sonraki konumuza geçelim. Bir sonraki konumuz da arkadaşlar, bildiğiniz gibi Falcao dünkü Antalya maçına sakatlandı. Kulüp Selection'a Falcao gelmeyebilir. Yani benim düşüncem bu. Muslera o da sakattı bildiğiniz gibi. Henüz maçlara çıkmadı. Muslera gelmesini isterim. Açıkçası güzel olur. Muslera iyi kalecidir. Belki de Türkiye'nin en iyi kalecisidir yani Türkiye'de oynayan. İnşallah Muslera gelir. Falcao dediğim gibi sakatlandı. Falcao'nun gelmesini beklemiyorum arkadaşlar. Sizce kim gelir? Yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Yarına dediğim gibi top açılım videosu gelir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım size katkıda bulunmuşumdur. Umarım iyi bilgiler vermişimdir arkadaşlar. Yani dediğim gibi yarın da top açılımı yapacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim istediğiniz oyuncuları. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.